Yılın en yüksek enflasyonu geldi. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayına bakılarak hesaplandığı için yıllık enflasyon. Geçtiğimiz yıl Mayıs ayında da biliyorsun doğalgaz faturaları sıfır olarak hesaplanmıştı. Ve sıfıra yakın bir aylık enflasyon vardı. Dolayısıyla baz etkisiyle yılın en yüksek rakamı ortaya çıkmış oldu. Bundan sonra da düşüşü göreceğiz. Ama bize Mayıs ayı enflasyonu aslında 5 aylık endeks değişimini de vermiş oldu hemen verdi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne ifade ediyor bu aslında. 4 aylık enflasyon %18.72 çıkmıştı. Mayıs ayıyla birlikte 5 aylık enflasyon %22.72 oldu. bu rakamlardan 4 aylık memur emekli enflasyon farkı 3.23'ten 6.71'e çıkmış oldu ki memurlar ve memur emeklileri e, Ocak ayında %15'lik bir toplu sözleşme almışlardı. Evet. O %15'in üzerinde oluşan enflasyon fark olarak ödeniyor. Dolayısıyla burada da 6.71'lik bir fark oluştu. Şimdi Mayıs ayı itibariyle maaş artışları nasıl oldu diye bakarsak. SSK Bağkur emeklisi 4 aylık enflasyon artışı 18.72 idi. O %22.72'ye çıkmış oldu ki bu şu anda SSK ve Bağkur emeklisi açısından kesinleşmiş 5 aylık artıştır. Yani Haziran enflasyonu sıfır çıksa bile 22.72 şu anda enflasyon artışı yapılmış oldu SSK ve Bağkur emeklisine. Memurlara da bakalım istersen. Orada da memur ve memur emeklisinin 4 aylık zammı 13.56 idi. Evet. şimdi 17.38'e çıktı. Bunu nasıl hesaplıyoruz? Burada da %10'luk bir Temmuz artışı var toplu sözleşme. Ve onun üstüne 6.71'i e, ...ekliyoruz %17.38. Şimdi ben böyle söyleyince... ...işte 10 ile 6.71'i topluyorlar... ...%16.71 ediyor. Niye 17.38 deniliyor? Burada bir toplama iş, işlemi yapmıyoruz. Aslında önce %10'luk bir artış yapıyoruz. Yani 100 liranız 110 lira oluyor. Dolayısıyla bunun da 6.71'i ekliyoruz. Ve e, 100 liranız 117.38 kuruş oluyor. Dolayısıyla buradaki hesaplama... E, ...toplama işlemiyle değil... Oransal işlemle yapıldığı için bu şekilde alıyor. Şimdi e, şu maaşları da söyleyeyim. Ondan sonra biraz Temmuz'u konuşalım seninle. E, en düşük memur emekli maaşı 4 aylıkta 14.742 idi. Şimdi 17.304 liraya çıkmış oldu. En düşük memur maaşı da 5 aylık veriye göre yani 17.38'lik artışa göre 17, 38.571 38, lira oldu. Şimdi evet. Haziran'da %22.72 oldu ama Temmuz'da ne olacak onu konuşalım. Ee, haziran enflasyonu buna eklenecek. Haziran enflasyonuyla ilgili de elimizde e, yine Merkez Bankası'nın e, yaptığı piyasa katılımcıları anketi var. O ankete göre de işte 3'e yakın bir haziran enflasyonu bekleniyor. Onu da eklediğimiz zaman %25.86'lık bir e, 6 aylık enflasyon ortaya çıkıyor. Bu ne demek? Yine buradan yola çıkarak SSK ve Bağkur emeklisi açısından %25-86'lık bir 6 aylık enflasyon artışı demek. Memurlar açısından da gene %21'i geçen bir e, toplu sözleşme ve enflasyon farkı artışı demek. Ha Bunda kalır mı? Kalmayacağını düşünüyoruz. Niye? Bugüne kadar yapılan bütün e, artışlara baktığın zaman enflasyon artışının dışında bir de refah payı adı altında bir e, hükümet işte 10 puan, 15 puan eklemeler yaptı. Bugüne kadar e, ki zamlara baktığımız zaman özellikle de pandemi ile birlikte. Bu yılda böyle bir refah payı eklenebileceğini düşünüyoruz. O noktada da bu %25'lik 6 aylık enflasyon %35-40 bandına gelir SSK ve Bağkur emekleri açısından. Memurlar ve memur emekleri açısından ise %21'i düşünürsen orada da işte %30-35 bandında bir zam oranı düşünebiliriz. Yani SSK Bağkur için %35-40, memurlar ve memur emekleri için de %30-35'lik. Ama burada Ocak ayında maaş artışları SSK Bağkur ee, ...emeklilerinin aleyhine olmuş... ...memur emeklilerinin lehine olmuştu biliyorsun. Orada 11.68'lik bir... E, ...arada bir fark oluşmuştu. O birleştirildi ve 49.25'te... ...hepsine aynı oranda zam yapıldı. Bu yılda... ...böyle bir birleştirme olursa o zaman... ...hem memurların hem emekli memurların... ...hem SSK ve Bağkur emeklilerinin... ...maaş artışı... ...refah payıyla birlikte %35-40 bandına... ...gelebilir. Refah payı olmazsa... Yine %25'in üzerinde bir 6 aylık enflasyondan bahsediyoruz. Tabii bir de beklenti bu taban maaşla ilgili. Evet. Orada da iki formül e, işleyebilir. E, neydi? 7500 liradan 10 bin liraya çıkmıştı taban maaş. Eğer %25'lik 6 aylık enflasyon ilave edilirse bu sefer 12500 liraya çıkacak. Eğer refah ile birlikte tahmin ettiğimiz 35-40 eklenirse de orada da 13.500-14.000 lira civarında bir taban maaş oluşmuş olacak. Şimdi buradaki maaşlara da baktığın zaman en düşük memur maaşı 40.000 lirayı geçmiş olacak bu oranlarla. En düşük emekli maaşı da 6 aylıkta yine 20.000 lirayı geçmiş olacak. Ama tabii biz bu taban maaşı konuşurken orada... Ee, bir de kök maaş var. Yani bu artışlar kök maaşa yapılıyor. Eğer %25, 30 ya da 35 neyse ne çıkacaksa o e, sadece kök maaşa yapıldığında ve taban maaş arttırılmadığında işte 7 bin lira, 8 bin lira altındaki kök maaş alanlar açısından görece olarak kök maaşları artacak ama 10 bin lirayı geçemeyecekleri için eğer taban maaş artmazsa Yine 10 bin lira almaya devam edecekler ve görece olarak da sıfır zam almış olacaklar. Bunu önleyebilmek adına ya kök maaşlarda bir artış söz konusu olacak ya da taban maaş artışı söz konusu olacak. Bunu da hepsini Temmuz'un 3'ünde, evet. Haziran enflasyonu açıklandığında görmüş olacağız. Bu ilave artışlar yasa yoluyla yapılacağı için 3 Temmuz'dan sonra bununla ilgili bir karar verilirse eğer hükümet tarafından bu yasal düzenleme hemen meclise gidiyor. İşte SSK Bağkur Emekleri ayın 17'sinden itibaren maaş alıyorlar. Oraya yetiştiriliyor. Evet. Yetişmezse fark ödeniyor. Memurlar 15'inde alıyor. Onlara yetişiyor. Bir tek memur emekleri ayın 1'i ile 5'i arasında aldıkları için onlara yetişmiyor. Onlara da daha sonra ilave bu evet. eksamlar ödeniyor bir takvim çerçevesinde. Peki Temmuz ayıyla başladık. Ee, Temmuz ayıyla devam edelim yine. Ee, başka gelişmeler de olacak tabii Temmuz'da. Neler değişecek evet. Temmuz'da? Ee, Şimdi e, bu Temmuz ayında tabii sadece emekli aylıkları değişmiyor. Yani az önce söylediğimiz o oranlar evet. birçok e, maaşı da değiştirecek, birçok ödeneği değiştirecek. Bir kere SSK Bağkur emekli aylıkları değişecek, memur maaşları değişecek zaten konuştuk. Memurlara yapılacak artış onların aile yardımı ve ek ödemelerini de arttıracak. Memur emekli aylıkları değişecek. Emekli doktorların ek ödemesi var. İşte uzmanların ayrı, uzman olmayanların ayrı. Onların evet. ek ödemesi artacak. Kamu işçileri yine e, toplu sözleşme gereği kamuda çalışan işçiler yine enflasyon farkı alıyorlar. Onların da aylıkları değişmiş olacak. 65 yaş aylığı, evde bakım aylığı, engelli aylığı, engelli yakın aylığı, hasta yardımları evet. ve ailelere sosyal ekonomik destek ödemeleri ki bunlar yani şu 65 yaş aylığından aşağı kadar ki listeye baktığın zaman bunlar sosyal yardımlar. Bu sosyal yardımlarda yine memurlara ve memur emeklilerine yapılan artış kadar yükselmiş olacak. bir şey daha ilave edeyim bu listede yok. O da kıdem tazminatı tavanı çok soruluyor. Temmuz ayında yine memurlara yapılacak artış oranında kıdem tazminatı tavanı da yükselecek. Dolayısıyla şu anda 35 bin lira civarında bürüt maaşı 35 bin liradan yukarı olanlara 35 bin lira her yıl için kıdem tazminatı ödeniyor. Bu tavanı geçemiyorsunuz. Yani maaşınız 100 bin lira da olabilir ama 35 bin lira alıyorsunuz. Evet. Bu rakam biraz daha yükselecek. İşte %20-30 neyse artarsa 45 bin lirayı bulacak. Dolayısıyla biraz daha yüksek tazminat alma imkanı doğacak ama yüksek maaşlar için. Zaten maaşınız bu rakamın altındaysa siz kendi bürüt maaşınız kadar her yıl bir maaş kıdem tazminatı alıyorsunuz. Yani şu yanlış anlaşılıyor. Kıdem tazminatına bir zam gelmiyor. Kıdem tazminatı tavanı artıyor. O yüzden hani bazen çok soru geliyor. Belki şimdi yine gelecek sana emekli dilekçemi ne zaman vereyim? Vereyim de kıdem tazminatım artar mı? Öyle bir şey yok. Ne kadar erken verirseniz o kadar iyi. Peki. Araya ee, onu da sıkıştırdım bak evet, bir soru cevabı. Son olarak e, ödeme takvimini de konuşalım. Haziran konuşalım. ayına ilişkin sonra sorulara geçelim. Şimdi az çok söyledik aslında. 1-5 Haziran'da aslında Haziran ayındayız. Haziran ayında memur emeklisi maaşları var. Onlar şu anda maaşlarını alıyorlar. Evet. Önümüzdeki ay e, zamsız yine alacaklar ama zam farkı yatırılacak. 10-14 Haziran'da ikramiye ödenecek. Erken maaşla ilgili henüz karar verilmedi. Belki bugün kabineden böyle bir karar da çıkabilir. Bayram öncesi maaşlar ödenirse 10-14 Haziran'da Kurban Bayramı ikramiyeleriyle birlikte evet. maaşlar da ödenmiş olacak. 3 Temmuz'da enflasyon belli olacak. 6 aylık enflasyonu öğrenmiş olacağız. 17-26 Temmuz'da SSK emeklisi zamlı maaş alacak. 25-28 Temmuz'da Bağkur emeklisi zamlı maaş alacak. Ay içinde de memur emeklilerine fark ödenmiş olacak. Az önce anlattığımız aslında bu barkoda bir özetini görmüş olduk. Evet.